Galatasaray'a Sacha Boey müjdesi. Galatasaray'da sağ bekte yaşanan sıkıntı her geçen gün daha da belirginleşirken yönetim çözüm arayışlarına hız verdi. Sarı Kırmızılılar eski oyuncusu Sacha Boey'u yeniden kadroya katmak için harekete geçti. Fransız basınında yer alan haberlere göre Galatasaray, Bayern Münih'e 35 milyon euroluk bonservis bedeliyle transfer olan Fransız sağ bekin durumunu yakından takip ediyor. Almanya'da beklentilerin altında kalan Boey yaşadığı sakatlıklar nedeniyle düzenli forma şansı bulamadı. Sarı Kırmızılılar Boey'u satın alma opsiyonuyla kiralamak için Alman kulübüne teklif sunmaya hazırlanıyor. Bonservis beklentisi olan Bayern ise bu teklife nasıl yanıt vereceği merak konusu. Öte yandan Galatasaray cephesinde en büyük avantaj oyuncunun Türkiye'ye ve Galatasaray'a duyduğu güçlü bağ. Sarı Kırmızılı formayla 83 maça çıkan Sacha Boey, 4 gol ve 4 asistlik performans sergilemiş ve taraftarın sevgilisi haline gelmişti. Galatasaray'dan orta sahaya Wonderkid transferi. Galatasaray Antwerp'te top koşturan genç yetenek Mahamadou Doumbia'nın peşine düştü. Sarı Kırmızılılar 21 yaşındaki orta sahayı kadrosuna katmak istiyor. Bu doğrultuda çalışmalarda bulunan Galatasaray, Belçika kulübüyle görüşmelerini sürdürüyor. Gelen bilgilere göre Antwerp'ün 21'lik yıldızı da Galatasaray'a gelmek için oldukça istekli. Kulüplerin anlaşması durumunda Doumbia Galatasaray'la 5 yıllık sözleşme imzalayacak. Belçika basınına yansıyan haberlere göre Antwerp'ün Mahamadou için bonservis beklentisi 8 milyon euro. 2023 yazından beri Antwerp forması giyen Mahamadou Doumbia'nın güncel piyasa değeri ise 5 milyon euro. Doumbia'yı Avrupa'nın önde gelen kulüpleri de izliyor. Genç yıldız adayını Arsenal, Everton, Marsilya ve Dortmund radarda tutuyor. Lucas Beltran hamlesi. Galatasaray kadro planlaması kapsamında Fiorentina forması giyen Arjantinli forvet Lucas Beltran'ı gündemine aldı. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılılar 24 yaşındaki oyuncu için nabız yoklamaya başladı. Sezon başında Beltran için 15 milyon euroluk bir teklif alan Fiorentina bu teklifi geri çevirmişti. Ancak son gelişmelere göre İtalyan ekibi artık yeni tekliflere açık. Beltran için Galatasaray'ın 10-12 milyon euro bandında bir teklif hazırlığı içinde olduğu belirtiliyor. Okan Buruk ve Galatasaray'ın bu transferle genç ve potansiyelli bir kadro kurma hedefini sürdürdüğü, Beltran'ın da bu vizyona uygun bir isim olduğu öğrenildi.
Galatasaray'a Icardi'den sonra bir Arjantinli daha. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Premier Lig temsilcisi Nottingham Forest'ta forma giyen Arjantinli futbolcu Nicola Dominguez'i gündemine aldı. ESPN'in haberine göre merkez orta sahaya takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Nottingham Forest'ın 26 yaşındaki Arjantinli yıldızıyla ilgileniyor. Haberde ayrıca Galatasaray'ın İngiliz kulübüyle görüşmelere başladığı da belirtildi. Dominguez için Nottingham Forest'ın 13 milyon euro bonservis bedeli talep ettiği de gelen bilgiler arasında. Takımıyla olan sözleşmesi 2028 yazında bitecek olan Nicola Dominguez'in güncel piyasa değeri ise 17 milyon euro. Galatasaray'a yeni Haaland. Genç yıldız adaylarını scout ederek önemli kazanımlar elde eden Galatasaray kadrosuna yetenekli gençleri katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takımın gündemine aldığı Osijek forması giyen Anton Matkovic için Avrupa'nın önemli takımlarıyla yarış halinde olduğu öğrenildi. 18 yaşındaki Hırvat golcüyü Galatasaray'ın haricinde İspanya'dan Atletico Madrid ile Sevilla, İtalya'dan da Napoli ve Milan'ın kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Hırvat ekibinin genç oyuncu için 5 milyon euro civarında bir bonservis beklentisi olduğu da gelen bilgiler arasında. 1.91'lik Hırvat golcünün takımıyla olan kontratı 2027 yazında sona erecek. Galatasaray'da Alexsandro gelişmesi. Transfer çalışmalarını sürdüren ve bu doğrultuda önemli isimlerle görüşmelerde bulunan Galatasaray, özellikle Şampiyonlar Ligi hedefi için savunmasını güçlendirmekte kararlı. Davinson Sanchez'in yanına üst seviye bir stoper takviyesi yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Lille forması giyen Alexsandro'yu gündemine aldı. Portekiz ekibi Chaves'te gösterdiği başarılı performans sonrasında 2022 yazında Fransa Ligi'ne transfer olan 25 yaşındaki futbolcu, istikrarlı oyunuyla burada da dikkat çekmeyi başardı. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan Alexsandro'nun takımıyla 2028 yılının Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunuyor. Galatasaray, Davinson'la 4 yıllık prensip anlaşmasına vardı. Galatasaray'ın en değerli oyuncularından biri olan ve 2027 yazında sözleşmesi bitecek Davinson Sanchez'le yeni sözleşme konusunda harekete geçildi. Takımın savunma gücünde en büyük aktörlerin başında gelen El Patron'la 2029 yazına kadar sözleşme imzalamak isteyen Cimbom, Kolombiyalı stoperle prensip anlaşmasına vardı. 28 yaşındaki Davinson Sanchez 4 yıllık yeni sözleşmeyle birlikte yıllık maaşını da 4 milyon euroya çıkaracak.
Teknik direktör Okan Buruk'un vazgeçilmezlerinden biri olan Davinson Sánchez, 2023-2024 sezonunun başında Tottenham'dan transfer edilmişti. Davinson Sánchez, İtalyan ve İspanyol kulüplerinin de radarında bulunuyor. Galatasaray'dan Ozan Kabak hamlesi. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi listesini eksik vermemek adına altyapısından yetişen Ozan Kabak'ı stoper transferi için gündemine aldı. 2022-2023 sezonundan bu yana Alman ekibi Hoffenheim'da forma giyen milli futbolcunun sarı kırmızılı formayı yeniden giymek için takımından ayrılabileceği yazıldı. Galatasaray altyapısında yetişen ve Liverpool dahil birçok Avrupa ekibinde forma giyen Ozan Kabak, Almanya, İspanya ve Fransa temsilcileri tarafından daha yakından izleniyor. Alman basınında yer alan haberlere göre kulübüyle olan sözleşmesi 2026 yazında sona erecek olan Ozan Kabak, yeniden sarı kırmızılı formayı giymeye yakın. Galatasaray'ın 25 yaşındaki eski futbolcusunu transfer etmek istediği kaydedilen haberin detaylarında sarı kırmızılıların teknik direktörü Okan Buruk'un Ozan Kabak'ı çok istediği de aktarıldı. Kariyerinde Galatasaray, Stuttgart, Schalke 04, Liverpool ve Norwich City formaları giyen genç futbolcu, A milli takım formasını da 26 kez giyip 2 de gol attı.